Bugün yayını daha çok Oğuzhan'la yapmak istedim. Pek çok konuyu konuşuyoruz. Sık sık tekrar ediyoruz ama e, şu anda büyük bir değişimin ortasındayız. Biz bu değişimin bir anlamda öncüsüyüz. Yani YouTube'da bir sıkışmışlığı açmaya çalışıyoruz. Oğuzhan da bunu yaptığı yayınlarla Babala T V'de yapıyor. Farklı YouTube'da ya da bu evrende yayın yapan meslektaşlarımız da aslında şu anda normal şartlarda ana akımdaki rekabeti YouTube'a taşımış durumdayız ve burada herkes, herkesin rakibi olarak, çünkü bizim zamanımızda öyleydi. Yani benim mesela ustam Mehmet Ali Birand'tı ama Mehmet Ali Birand'ın en büyük rakibi bendim. Benim de en büyük rakibim oydu. Şimdi bu rekabet ne yazık ki gördüğüm kadarıyla ana akım kanallarda tamamen terk edilmiş durumda ve YouTube'daysa kıran kırana bir rekabette herkes yeni formatı içi, içeriği yaratıyor. Çalışıyor, konuklar alıyor, yayınlar yapıyor ve de bambaşka bir yere taşımaya çalışıyor. Ee, bence bunu e, sadece şey olarak düşünmeyin, yaptığımız yayıncılar olarak değil, biraz önce dediğim gibi reklamcısından siyasetçisine kadar e, bu mecrayı görüyorlar. Yani bir şeyi ne kadar baskılarsanız baskılayın sonuçta kendisi nefes alacak e, bir yer bulabiliyor. Biraz önce Oğuzhan'ın dediğine ben de ekleyeyim. Mustafa Sarıgül geçen gün aradı, dedi ki Trakya'nın bir köyündeyim. İnanamıyorum. Seninle benim yaptığım yayını izlemişler. Ne kadar çok izleniyorsun diyor. Ben de bunu geçen Diyarbakır'a gittiğimde gördüm. Diyarbakır'da sokakta yürüyemiyorum. Ben yıllardır e, televizyon ekranındayım. Kendim bildim bileli. İnanın yani C N N Türk ekranlarında her gün yayın yaparken bu kadar popülarite yoktu. Bu da bana sosyal medyanın ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Gündeme dair aslında değinecek çok konu vardı. Birkaç e, tabii ki en çok tartışılan konu şu anda bir kesimin Mehmet Ali Çelebi'nin AK Parti'ye katılması. Anladık ki AK Parti'nin RTÜK üyeliği için bir milletvekiline daha ihtiyaç varmış ve de çağrıyı bizzat Cumhurbaşkanı yapmış. Şu anda özellikle e, Mehmet Ali Çelebi'ye destek veren mahalle diyeyim, yani AK Parti'ye karşı olan mahalle diyeyim, şaşkınlık ve öfke var. Bunu görüyorum. Zamanında Cumhurbaşkanı bile ilan edenleri gördük yani Mehmet Ali Çelebi'yi. Şimdi e, ne yapacaklarını bilemiyorlar. Ben de gülümseyerek izliyorum. Çünkü Ergenekon'da pek çok isme, gazetecisinden askerine kadar o kadar büyük haksızlıklar yapıldı ki ve bu haksızlıklar sonrasında o kadar büyük mağduriyetler oldu ki doğal olarak belli çevrelerde bu isimleri sahiplendi. Ancak yıllar geçtikten sonra görüyorsunuz ki e, hepsi duruş olarak siyaseten dökülüyor. Yaptıkları iş bir, bir şeye benzemiyor. Mağduriyet bir anlamda bu kahramanların üzerindeki yelekse o yelekler çıktığında bir anlamda çırılçıplak kalıyorlar da diyebiliriz. Tabii bu tartışılıyor ama mesela Turhan Çömez'in bir zamanlar AK Parti'ye yakın bir ismin, AK Parti milletvekilinin İyi Parti'ye bugün transferi ise görmezden geliniyor. Bu da başka bir dilemma. İki konu daha var gündemde değinmek istediğim. Bir Metin Akpınar, iki de Ayşenur Aslan'ın demeçleri konuşuluyor. Metin Akpınar Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde AK Parti'ye oy verenleri e, ilkokul mezunu olarak tanımlamış.
Tabii ki şu anda AK Parti cenahı da bu e, yorumu büyütüyor. Çünkü seçim öncesi yeni bir e, şey gerekiyor, argüman gerekiyor. Bense artık sıkıldım bu tartışmalardan. Yani e, Aysun Kayacı da tamam bunu tartıştık, yerden yere vurduk. Bu tartışmalar zamanında yapıldı. Artık buradan AK Parti'ye ekmek çıkar mı emin değilim. Ayşenur Aslan da dün Boğaziçi Üniversitesi'nde yapılan bir e, yemek organizasyonunu eleştirmiş. Yer, yer sofrasında yiyenlerden bilim insanı çıkar mı demiş. Çok ilginç bir rastlantı. Ben iki gün önce Diyarbakır'daydım. Diyarbakır'dan gelirken yeni havalimanı yapılmış. Havalimanında gerçekten görkemli. Ben görmemiştim dört beş e, yıldır gitmediğim için. Girdim, kafeterya var bir tane ve kafeteryada işte kafeler var. Birkaç tane masalar var. E, bir yerde de girdiğinizde dikkatinizi çekecektir. Diyarbakırlılar bilir. Sağ tarafta e, minderler atmışlar ve halılar var. Bir kafe bahsediyorum yani. İnsanlar da ayakkabılarını çıkartıp oraya oturmuşlar bir kısım. Şimdi dedim ki ben ya ne kadar ilginç, hani dünyanın pek çok havalimanını geziyorum. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Sonra da içimden dedim ki ya olabilir, insanlar eğer böyle bir şey rahat ediyorlarsa, yani masada oturmak yerine yerde oturup çayını kahvesini içmek istiyorsa uçağı beklerken neden olmasın dedim. <laughs> Yani böyle bir kültürel motivasyon da var. Yani yerde yemek yemek illa milli olmak anlamına gelmiyor. İlla yerel olmak ya da fakir olmak anlamına gelmiyor. Güneydoğu için söylüyorum en azından. Şu anda yani nasıl bir oturma kültürü var ya Diyarbakır'da, böyle bir çömme diye bir şey var mesela. Git ben çömeldiğim zaman bacaklarım ağrır. <laughs> Güneydoğu'da gidiyorsun, adam iki saat çömerek bakıyor öyle uzağa. <laughs> Baktım kalenin üzerinde, surların üzerinden birisi de uzağa bakıyordu. Aklıma bu anekdot geldi. Ee, bilmiyorum, insanlar eğer öyle rahat ediyorsa otursun yerde yesin. Masada rahat ediyorsa masada yesin. Yani bunun çok ilimle bilimle çok e, şey olduğunu e, da düşünmüyorum. Son olarak Michelin yıldızıyla bitirelim. Michelin yıldızı diye bir e, şey var. Michelin bir lastik markası biliyorsunuz. Zamanında bir reklam kampanyası olarak düşünün. Michelin'de bir tane restoranlar zinciri yapmışlar. Neye benziyor bu? Ee, biliyorsunuz mesela herkes Nobel Barış Ödülü'nü kimin alacağını bahsediyor değil mi? Nobel Barış Ödülü acaba Erdoğan'a gider mi? Şu olur mu? Bu olur mu diye. Oysa bakıyorsunuz Nobel dediğiniz şey dinamiti ilk bulan adam. <laughs> Yani baktığınızda işte mesela bugün bakıyorsunuz Noel Baba geldi, Noel Baba gitti. Aslında Coca-Cola'nın bir reklam kampanyasından çıkan bir ürün, bir, bir parça arka planı var da en büyük o hani e, şeylerin çektiği, geyiklerin çektiği Coca-Cola'nın reklamı. Bu Michelin de kendi reklamını yapmak için yola çıkıyor ve ilk başta Fransa'da başlıyor. Restoranlara e, şey veriyor, yıldız veriyor, bir e, kitapçık hazırlıyor ve bu kitapçıkta geçtiğimiz günlerde, hatta altı yedi ay önce Turizm Bakanı Mehmet Bey'in çabasıyla buraya gel- geldi. Bana söylemişti ya, Michelin Star Türkiye'ye gelecek demişti. Vay süper demiştim ben. Ve de nihayet dün bir ödül töreni yapıldı. elli üç tane restoran e, belirlendi ve de çok iyi bir haber. Bir Türkiye'de ilk kez bir iki yıldızlı Michelin Star alan e, sevgili Fatih Tutak'ın Turk restoranı layık görüldü. Çok önemli bir başarı çünkü dünyada en fazla üç yıldız oluyor. E, aslında bunu Vedat Milor'le biraz değerlendirmemiz lazım ama gastronomi dünyası için önemli bir e, şey. Yarın Fatih'le bunu konuşacağız üzerinde biraz şey yapacağız. O da çok yorgunum dedi, bugün çıkamıyorum dedi. Ama sevdiğimiz restoranlardan Mikla'dan Mehmet Gürs, Araka'dan Pınar Taşdemir, Nikol ve Neo Lokal'den de iki Serkan Ersoy ve Maksut Aşkar kazanmış. Yani Türkiye'de eğer imkanınız varsa restoranlara gitmek için artık çok iyi bir nedeniniz de var. Bu akşam Diyarbakır'la ilgili izlenimlerimizi yayınlayacağız. Bir video hazırladık ve bugüne kadar Diyarbakır'a hep gittiğimizde, ben daha önceden gittiğimde ne yazık ki gezme fırsatını bulamıyordum. Yani gideyim şöyle bir kafesinde oturayım, bir yemeğini yiyeyim diyemiyordum. Ama bu sefer tamamen gezmeye gittim. Cüneyt Şehir'de programımızda Diyarbakır'ı konu ettik. Bu akşam yayında izleyebilirsiniz. Bugün yayını yavaş yavaş bitirelim. Daha aslında konuşacak çok konu var ama Oğuzhan'la başladık. Oğuzhan'la bitirelim diyelim. Ha, bir konuya daha değineyim. değineyim. Selahattin Demirtaş yirmi dokuz gazeteciden birer soru almış ve yirmi dokuz cevap vermiş. Bu da önemli bence. Bütün hepsini okudum. Ya bu soru, söyleşiler, yani bu soruların gittisi geldisi bir zaman anladığım kadarıyla. Yani çünkü cezaevine yolluyorsunuz, gazetecilerden alıyorsunuz, geliyorsunuz. Sanırım P K K ile Selahattin Demirtaş gerilimi öncesinde İrfan Aktan bu soruları toplamış, göndermiş olabilir. O yüzden gördüğüm kadarıyla bu konuyla ilgili hiçbir soru ya da cevap yok. Ee, genel olarak e, Selahattin Demirtaş'ın e, Öcalan'la ilgili e, bu heykel meselesinden yola çıkıp bazı rot balans ayarı yaptığını söyleyebilirim. Düzeltmeler yaptığını söyleyebilirim. Öcalan'ı yine önemli bir yerde tutuyor yaptığı söyleşide. Bu konu çok konuşuluyor. E, gördüğüm kadarıyla siz de okursunuz belki. E, bence önemli bir röportaj ama herkesin merak ettiği bu P K K'nın kendisini işte münafık ilan etmesi, ukala ilan etmesi üzerine bir cümle var mı diye baktım. Yok. E, o da günün konuşulan konular arasında. Kılıçdaroğlu tuhaf bir şey yapmış. Yani e, Boston'daydı, bugün Washington'a geçmiş. Arada geçerken de arabayla New York'a uğramış ve Türkmen Vakfı'nın önünde bir video çekmiş. E, buna gerek var mıydı? Emin değilim ama gördüğünüz gibi siz Türkiye'den çıksanız bile siyaset, Türk siyaseti sizin içinizden çıkmıyor. Dünyanın neresine giderseniz gidin Türkiye'deki siyasi tartışmaların bir parçası oluyorsunuz. Ee, bu şeyi e, Biliyorsunuz işte Erdoğan'a yakın aile fertlerinin ne ait olduğu iddia ediliyordu. E, ben de umutlanmıştım. Demiştim ki ya bakalım neler çıkacak, neyle dönecek diye. Umarım Türk siyasetinin kısır tartışmalarıyla bitmez bu gezi diyelim. Biz programı burada bitirelim. Yarın saat on ikide e, yine farklı konu ve konuklarımız olacak. Esenyurt'ta yapılan Uganda Güzellik Yarışması'nın belki birincisini alırız. <laughs> Ne diyeceksiniz ki böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Olabiliyor. Burası Türkiye, Esenyurt. Her şey olabilir. Ee, bakalım Suriye Güzellik Yarışması ne zaman olacak? Nerede, hangi semtte olur bilmiyorum. Jüri üyeleri Ümit Özdağ. <laughs> Olur mu olur bilmiyorum.